Oldu. Memnun oldum. Kazım Bey yavaş yavaş. Benim ismim Gürcan Dağdaş, Demokrat Parti Siyasi İşler Genel Başkan Yardımcısıyım. Bugün Ödemiş İlçe Teşkilatımıza bir ziyaretim söz konusu oldu. İlçe Başkanımız ve değerli heyeti ile beraber Türkiye'yi, Türkiye meselelerini, olup biteni kendi cephemizden nasıl gördüğümüzü, neler düşündüğümüzü ifade etmeye, birbirimizle halleşmeye çalıştık. Sayın Dilek Acar'ın yerel seçimde arkadaşlarıyla beraber ortaya koymuş olduğu üstün başarıyı ben 17 Kasım Kongresi'nde partiye katılmış biri olarak yerinde bir tebrik ve şükran duygumu da ifade etmek için geldim. Arkadaşlarımızın hüsnü kabulü beni çok mutlu etti. Ailemiz içerisinde yapmamız gerekenleri, memleketle ilgili hayallerimizi konuştuk. Faydalı bir görüşme oldu. Tekrar bu vesileyle başta Dilek Hanım olmak üzere tüm arkadaşlarıma göstermiş oldukları hüsnü kabulden dolayı teşekkür ediyorum. Demokrat Parti kimliklerin etnik, dinsel, ideolojik kimliklerin parantezine kendisini sıkıştırmamış, toplumun tüm kesimlerine kapısını sonuna kadar açmak ve bu konuda ortak bir gayreti toplumun önüne, kamuoyunun önüne getirmek için çalışan bir partidir. Dolayısıyla Demokrat Parti'yi önümüzdeki dönem çok yoğun, Türkiye'nin her noktasında hissedilebilir, görünebilir bir ölçekte Türk milleti görecektir. Kutuplaşmış Türkiye'ye itirazımız var. Tahterevalli siyaseti noktasında CHP, AKP çizgisinde sıkıştırılmış olan Türkiye'ye itirazımız var. Bu itirazımızı geniş kitlelerle paylaşıyoruz. Tüm siyasi partilere saygılıyız. Ama netice itibariyle bu siyasi partilerin şu mevcut fotoğraf, Türkiye fotoğrafına bakınca Türkiye'yi getirdikleri nokta üzerinden de bir eleştiri noktasında baktığımızı da ifade etmek isteriz.
Biz kendimizi kategorize ettirmeyeceğiz. Makul çoğunluk dediğimiz ahlak ve vicdan çizgisinde, liyakat çizgisinde memleketin içinde bulunduğu bu buhrandan dolayı kahırlanan, dertlenen ve çare arayan insanlarla el sıkışacağız, saftaş olacağız, gönüldaş olacağız ve birlikte bu fetret dönemini kapatacak Demokrat Parti'nin mazisine uygun yeni, ferah bir Türkiye'nin oluşmasına katkı sağlayacağız. Yapmak istediğimiz budur. Milletimizin takdiri başımızın üzerindedir. Dün için söylenecek sözlerin hepsi bizim yine başımızın üzerindedir. Ama yeni bir hikayeyi Demokrat Parti inşallah önümüzdeki seçim sürecine kadar toplumla buluşturacaktır. Bizim bir reçetemiz olacaktır. Ülkenin içinde bulunduğu hastalıklara dair reçetelerimizi hazırlamakla meşgulüz. İç mimarisiyle, partinin iç mimarisiyle meşgulüz. Dijital bir kurumsallaşmaya doğru önümüzdeki 3 ay içerisinde evrileceğiz. Çok yoğun sosyal medyada ve medyada artık Demokrat Parti görünür olacaktır. İkinci hedefimiz fiziki görünürlüğümüzü ve canlılığımızı daha fazla hissettirir şekle getirmektir. Bununla da ilgili takvimimiz çalışıyor. Yani bir 3-5 ay evimizin içerisinde iç mimariyle, inşayla meşgulüz. İnşallah bunu sağlıklı bir noktaya erecek pozisyona getireceğiz. Onlar ayakta, biz evet yani.
Siz öyle düşünün, biz.